Efendim, sağlıklı mutlu akşamlar diliyorum. <laughs> Yine benim. <laughs> Bu, e, bu haftanın son gecesindeyiz. Ee, yarın İstanbul yarışlarımız olacak biliyorsunuz. Ee, bugün Ankara'da bomba safkanları bulup <laughs> havamızı aldık. <laughs> Geçmiş olsun ne diyelim. Ee, güzel yarışlardı. Ee, keşke tutturabilseydik. Ee, ganyanların en yüksek ganyanları buldum. Umarım oynamışsınızdır. <laughs> Çoğu kişi beni espriye alıyor, dalga geçiyorsunuz ama e, benim sürpriz atlarda çok başarılı olduğumu bilen çok iyi bilir. E, bunu da demeden geçmek istemedim. E, yarın e, yine ikinci altılı dediğim gibi. Beşinci koşu birinci ayağımızdan başlıyoruz. üç yaşlı Arap taylarının bin iki yüz kum mesafesi olacak ve ilk kez start alacaklar. Neyse ki meydanlardan da <laughs> iyi gittim bugün. E, meydan, meydan yarışlarından e, şey yapıyorduk ama ilk kez start alandan da e, bomba safkanı da bulmuş oldum. E, ilk safkanın beş numaralı Hür, Hürgobak, altı numaralı Manas'ın Anası, iki numaralı Altın Kalpli ve dört numaralı Esselli Kız diyorum. Altıncı koşu ikinci ayağımızda üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin kum mesafesi olacak. Burada iki numaralı Kurtaralo, bir numaralı Doğa Kanunu ve beş numaralı Grashof diyorum. E, geniş ve bomba safkanda altı numaralı Grey Kulat diyorum. Yedinci koşu üçüncü ayağımızda dört ve yukarı yaşlı Arap taylarının iki bin iki yüz kum mesafesi olacak. Burada iki numaralı Akkula'yı e, kazanır düşüncesindeyim. Tek düşünüyorum. Ancak beş numaralı Ertemiz'in de e, <laughs> Özcan Yıldırım'la Gökhan Kocakaya'nın <laughs> neler yapacağını bilemeyeceğim için e, beş numaralı Ertemiz'i de e, öneriyorum. İsteyen ister e, iki numaralı Akkula'yla tek oynayabilir. beş numaralı Ertemiz'i de ekleyebilirsiniz. E, küçük kuponlarım dediğim gibi e, ona göre sizler ayarlarsınız. sekizinci koşu dördüncü ayağımızda iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz çim mesafesi olacak. Burada bir numaralı Anus Mirabius ve sekiz, ay, üç numaralı pardon <laughs> üç numaralı Karkız arasında bir mücadele geçer düşüncesindeyim. Ve iki safkan yeterli diye düşünüyorum. dokuzuncu koşu beşinci ayağımızda üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin çim mesafesi olacak. Burada da iki numaralı Long Runner'ın rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum. Eee Rakip arayanlar bir numaralı Finesi isterlerse ekleyebilirler. Ama Long Runner'ın e, bu koşuyu rahatlıkla alacağını düşüncesindeyim. onuncu koşu altıncı ayağımızda dört ve yukarı yaşlı Arap taylarının bin altı yüz çim mesafesi. Arap taylarını da biliyorsunuz çok uyarıyorum size. <laughs> Bombalar çok güzel patlıyor. dokuz numaralı Yol Kıran, on numaralı Hızlı Şimşek, yedi numaralı Malibu'nun oğlu, iki numaralı Cömertoğlu, e, ekürüsü de bir numaralı Acertürk biliyorsunuz. E, bu yarışta mücadele verecekler.
Bence tabii. E, sıralamayla verelim isterseniz. İlk ayağımız beş altı iki dört. İkinci ayağımız iki bir beş. E, geniş kuponlar altıyı ekleyebilir. E, üçüncü ayağımız iki tek, dediğim gibi beş e, rakibi e, ona göre oynayın diyorum. Dördüncü ayağımız bir üç. Beşinci ayağımız iki tek. Rakibi bir numara olur. Son ayağımız dokuz on yedi ve iki diyorum. Hepimize bol şans diliyorum. Sizler de e, oynadığınız, e, güvendiğiniz safkanları yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre değerlendiririz diyorum. E, ne diyeyim? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Perşembe akşam görüşmek umuduyla iyi geceler. Kendinize çok iyi bakın.